Arkadaşlar 2019 model PCX tüm anahtarlar kayıptı. Motosikletimize geldik her zamanki gibi. Şöyle bir gölge yere de aldık motoru. Havanın sıcak olduğu bir an. Ne yaptık? Açtık. Anahtar beynine ulaştık. Anahtarımızı kodladık ve şu an hazır vaziyette. Müşterimiz bunu servise götürüyor. Tüm anahtarlar kayıp diye. Servis beyni falan değiştirmeyi teklif ediyor. 40 bin lira civarında bir rakam çıkarıyor. Bizi aradı müşterimiz. Biz de motosikletimize geldik. Olduğu yerde yaptık. Burası da neresi? Hemen gösterelim. Servisten çıkardık motosikleti. Servisin kapısının önünde yapıyoruz. Honda Konşuk'un önündeyiz. Kartal civarı burası. Geldik, yaptık. Hazır arkadaşlar. Şöyle bir de start verelim. Evet, çalıştırdık, görüyorsunuz. Yaklaşık yarım saat civarı bir zamanımızı aldı. Yaptık arkadaşlar. Her zamanki gibi onlarcasını yaptık. Bir tane daha yaptık bugün. Honda PCX tüm anahtarlar kayıpken akıllı anahtar yapımı başarılı. Arkadaş anahtarın 30 yılı aşan tecrübesiyle 0544 505 69 69 PCX ihtiyacınızda bizi arayabilirsiniz. İstanbul'un her yerine servisimiz var. Motosikleti servisimizde konum atmanız yeterli. Geliyoruz. Olduğu yerde hallediyoruz. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim abi.
Eyvallah.
Her şey için sağ ol.
Siz de sağ olun. PCX motosikletimize Fatih'teyiz. Motorumuzla geldik. Olduğu yerde iki tane anahtar yaptık arkadaşlar. Tüm anahtarlar kayıptı. Motorun yanına geldik. Olduğu yerde yaptık. Şu an ilk startını vereceğiz. Evet. Açtık. Kontak açıldı. Şunu sıkmam gerekiyor herhalde. Ya da şu ayağını bir kapatalım. Start'a basabilir misiniz? Evet, ilk çalışmasını yaptık. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, şu ayağını açalım. İlk testini yaptık. Olumlu. Zaten anahtarın kodlu olduğunu tuşa bastığımız zaman şu kontağı bir kapatalım. Zaten kumandanın düğmesine bastığımız zaman kodlu olduğunu buradan anlayabiliyoruz. 0544 505 69 69 PCX. Tüm anahtarlarınız kaybolsa da motosikletin yanı başında kumanda yapabiliyoruz. Akıllı anahtar yapabiliyoruz. Arkadaş anahtarın 30 yıl aşan tecrübesiyle 0544 505 69 69 konum atıyorsunuz. Motosikletimize geliyoruz. Servis motosikletimizde olduğu yerde yapıyoruz arkadaşlar. Burada çalışma bitiyor. Açıyoruz, söküyoruz, kodluyoruz. Sonra tekrar topluyoruz. Aynen şekilde olduğu gibi. Evet, yine motosikletimizle geldik arkadaşlar. PCX 2000 kaç modeldi abi bu?
8.
2018 anahtar alabilir miyim? Evet, bu model yaptık arkadaşlar. Anahtarımız bu. 2018 model PCX'e yanı başında olduğu yerde koltuk kapalıydı. Koltuğu açtık. Hiçbir şeye dokunmadan.
Müşteriden de sor, ben de diyeyim memnun kaldım. Allah razı olsun abim. Ellerine kollarına sağlık. Hiç böyle düşünmemiştim.
Nasıl?
Çok çok güzel. Memnun kaldım.
Eyvallah. Arkadaşımıza anahtarını yaptık. Teslim ettik. Şöyle bir de start verelim. Şöyle kilidi açalım. Göstergemiz geldi. Şöyle bir de çalıştıralım. Evet. Dörtleri yaktık. Onu mu sıkman gerekiyor? İkisini de mi? Evet, motorumuz çalıştı arkadaşlar. Anahtarımız bu model. Orijinal modelimiz de vardı. Müşterimiz bunu beğendiği için biz de bunu yaptık. Arkadaş anahtarın 30 yılı aşan tecrübesiyle PCX kumanda, akıllı anahtar, anahtar ne derseniz artık yapımı başarılı. Arkadaş anahtar farkıyla. Şunu da söyleyeyim, bu işlem yapılırken koltuğun açılması gerekiyor. Koltuğu açmak için biz şuradaki kendi orijinal sistemini kullanarak açıyoruz. Motora herhangi bir zarar söz konusu değil. Buradan açıyoruz.
Niye kapanmadı burada?
Buradan açıyoruz ve buradan yaparak teslim ediyoruz.